Deist hoca olur mu ya? Vallahi bu ülkede ben deist hocayı da gördüm. Allah'a inanıyor, başka hiçbir şeye inanmıyor. Ben böyle hocayı da gördüm yani. Artık başka bir şey beni şaşırtamaz. Şaşırtamaz. Ne dedi bu? Ya ne bu kardeşim, millete 10 milyon insanı oraya dolduruyorsunuz, ediyorsunuz, ölenler oluyor. Haccı 12'ye yayın gitsin ya. Her ay bir grup gitsin orada hac yapsın dedi. Ben bunu kulaklarımda duydum. Adam en sonunda ne yaptı? Allah öyle bir saptırdı ki içine dışına vurdu. Dedi ki dünyadaki en samimi müminler deistlerdir. Başka bir fetvasında ne dedi? Putin'den Kur'an mümini kokuları alıyorum. Vallahi senin burnun bozulmuş. Senin burnun fena bozulmuş. <laughs> Putin'den Kur'an mümini kokusu alıyormuş ya. Adam her gün Müslüman kesiyor, Müslüman öldürüyor. Bomba atıyor her gün Müslümanlara. Kur'an mümini kokusu alıyormuş. Subhanallah. Daha neler duyacağız. Allah'ımız buyurdu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. رِجَالٌ لَّا تُلْهِيهِمْ تِجَارَةٌ وَلَا بَيْعٌ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Şüphesiz Allah doğru söyledi. Şimdi bakalım Allah'ımız bize ne buyuruyor? Ricalun, bazı insanlar vardır ki, bazı adamlar vardır ki, bazı canlar vardır ki, la tulhihim yapamaz. Tulhihim alıkoyamaz. Onları alıkoyamaz. Bir şey yapmaktan alıkoyamaz. Ticaretun, ticaret yapmak onları bir şeyden alıkoyamaz. Ve la bey'un, alışveriş yapmak da onları o şeyden alıkoymaz. Bak bazı adamlar var diyor Allah Teala. Bazı Müslümanlardan bazılarını tavsif ediyor. Öyle insanlar var ki benim kullarım içinde çarşıya pazara giderler, alışveriş yaparlar, dükkanlarına giderler, mağazalarını açarlar, ticaret yaparlar, alışveriş yaparlar ama bir şeyden onları bu yaptıkları dünyevi işler alıkoymaz. Neymiş? An zikrillahi, Allah'ı zikirden alıkoymaz. Ne ticaret ne alışveriş. Onlar elleri işte, gönülleri oynaştadır. Neyle oynaşta? Allah'ın zikriyle oynaşta. Ticaret yapıyor, müşteriye malını satıyor ama kalbinde Allah korkusu var. Ben bu malı satarken yalan söylersem Allah işiten ve görendir. Hatta ve hatta kalplerde gizli olanı bilendir. Bu kitap anlatıyor. İşiten, gören, sinelerde gizli olanı bilen Allah. Şimdi böyle bir Allah bizim Rabbimizken malı sattığım müşteriye malı nasıl gizleyebilirim ki? Onu kandırırım da Allah'ı nasıl kandıracağım? İşte bak bu adam ticaret yapıyor, alışveriş yapıyor ama Allah'ın zikrinden uzak değil. Onu devamlı hatırlıyor, devamlı anıyor. O insanları Allah'ı zikirden alıkoymaz. Ticaretleri ve alışverişleri. Devam ediyor Allah'ımız. An zikrillahi ve ikames salati. Namaz kılmaktan alıkoymaz. Ticaretle uğraşan bir sürü esnaf arkadaşımız var. Benim bulunduğum handa 50 tane dükkan var. 50 dükkandan kaç tanesi namaza geliyor biliyor musunuz? 5 tanesi. 45 dükkandaki esnaf kardeşlerim işlerine devam ediyor. Bak ticaretleri onları Allah'ı zikirden ve namazdan alıkoymuş. Ama Allah burada onları methetmiyor.
Ticaretleri zikirden ve namazdan alıkoyulmamış insanları methediyor. Sen bunlara mı benzeyeceksin yoksa gafil olanlara mı benzeyeceksin? O ticareti yapmak için sana o ayakları Allah vermeseydi iş yerine gidebilir miydin? Ticaret yapabilecek olan zekayı sana vermeseydi o dükkanı açabilir miydin?
Ticaret yapabilecek olan zekayı sana vermeseydi o dükkanı açabilir miydin?
Masrafları çevirebilir miydin? Müşteriyle diyaloğa girebilir, onu etkileyebilir miydin? İkna edebilir miydin? Edemezdin. Şu halde sen kime kulluk yaptığının farkında mısın? Nefsine kulluk yapıyorsun. Sen böyle olamazsın. 50 esnaf, 5 tanesi 5 vakit namaz kılıyor. Bu ayıp değil midir? Bu adamlar ölmeyeceğini mi zannediyor? Bugün sabahtan itibaren bir yağmur yağdı. Geceden başladı. Ama son yıllarda gördüğüm en kuvvetli yağmurdu. Yağmur İslamiyet'te rahmet demektir. Ama Allah bu rahmeti fazlaca verdiği zaman neye dönüşüyor rahmet? Afete dönüşüyor. Kafiyeli bir kelime. Afet. Önce rahmetti, afete dönüştü. 12 ayda yağan, ortalama 12 ayda yağan sıvı, yağmur miktarı bir günde yağdı. Bir günde yağınca yüzlerce evin temelini su bastı. Koltukları gidenler, eşyaları gidenler, çantaları gidenler. Bakın afete dönüştü. Ne garantim var sabahleyin dükkana gittiğinde tamamen kül haline dönmüş olarak bulmayacağının garantisi var mı? Yok. Başına her türlü felaket gelebilir. Bugün iyisin, rahatsın ama bir sallantı olur, bir deprem olur, evin başına yıkılır. Her şeyini kaybedebilirsin. Hiçbir şeyinin garantisi yoksa o zaman ebedi yaşama ağırlık ver. Ebedi yaşama özen göster. Buna dikkat et. An zikrillahi, Allah'ı zikirden alıkoymaz. Ve igamis salati, Allah'a namaz kılmaktan alıkoymaz. Bakın günümüzde bazı sapkın adamlar ortaya çıktı ve şöyle diyorlar. Kur'an'da 70 kadar yerde salat kelimesi geçer, namaz kelimesi geçer ama o sizin bildiğiniz namaz değildir. 1400 yıldan beri namaz yanlış anlaşılmıştır. Namazın vakti yoktur, namazın şekli yoktur, rükûsu yoktur, secdesi yoktur, cemaati yoktur. Ne hocam namaz? Namaz vakti geldiği anda hem vakit yoktur diyor hem de namaz vakti geldiği anda diyor. Namaz vakti geldiği anda biraz gözlerinizi kapatın ve düşünün. Beni Allah yarattı, bana bu nimetleri verdi, bu sağlığı verdi, bitti. Sen namaz kıldın. Bütün şekli ortadan kaldırıyorlar. Bütün sistemi ve ibadet ritüellerini ortadan kaldırıyorlar ve şunu diyorlar. Muhammed Aleyhisselam yanlış yaptı, sahabeleri yanlış yaptı, 14 asırdır gelen bütün alimler ve Müslümanlar yanlış yaptı.
Muhammed Aleyhisselam yanlış yaptı. Sahabeleri yanlış yaptı. 14 asırdır gelen bütün alimler.
Doğrusunu ben anladım. Bu kitabı açtım, okudum ve anladım. Bana da indi, bana da indi. Sana başka bir şey inmiş. Sana başka şeyler inmiş. Şimdi söylemek istemiyorum. Bakın bunu diyen insanlar var. Ve bu adamın adının başında profesör etiketi var. Resmen insanları dinsizliğe sevk ediyor. İbadetsiz bir yaşam. Allah'ı bir an düşün, istediğin gibi yaşa. Düşünmenin yöntemleri var, ibadetin şekilleri var. Din şekil dini midir hocam? Evet, şekil dinidir. Bu dinin ruhu olduğu gibi şekli de vardır. Yapılması gereken şeyler ve zaman dilimleri vardır. Sen şimdi 11 ay boyunca Arafat Dağı'nda yat kalk. 11 ay boyunca. Çadırı kur oraya. 11 ay. Her gün orada ye iç. Burası çok kıymetli bir dağ. Adem ve Havva. Babamızla anamızın buluştuğu yer. Ben ibadet miktarımı arttırmak için bu dağda yaşamak istiyorum. Çadırı da buraya koydum de.
Ama Arife günü, Kurban Bayramı'nın Arifesi gününde orada olma. Bak 11 ay boyunca oradasın ama bulunman gereken hacı olmak için ne gerekiyor? Farzlarından bir tanesi. Arafat'ta Arife günü bir an bile bulunacaksın, vakfe yapacaksın. Haccın farzlarındandır. Bunu o anda yapma. İşte bak, haccın geçersiz. Ama ben 11 ay orada kaldım. Geçersiz. Ne dedi ölmüş gitmiş deist hoca Yaşar Nuri? Ne dedi? Deist hoca olur mu ya? Vallahi bu ülkede ben deist hocayı da gördüm. Allah'a inanıyor, başka hiçbir şeye inanmıyor. Ben böyle hocayı da gördüm yani. Artık başka bir şey beni şaşırtamaz. Şaşırtamaz. Ne dedi bu? Ya ne bu kardeşim, millete 10 milyon insanı oraya dolduruyorsunuz ediyorsunuz, ölenler oluyor. Hacı 12'ye yayın gitsin ya. Her ay bir grup gitsin orada hac yapsın dedi. Ben bunu kulaklarımda duydum. Adam en sonunda ne yaptı? Allah öyle bir saptırdı ki içine dışına vurdu. Dedi ki dünyadaki en samimi müminler deistlerdir. Başka bir fetvasında ne dedi? Putin'den Kur'an mümini kokuları alıyorum. Vallahi senin burnun bozulmuş. Senin burnun fena bozulmuş. <laughs> Putin'den Kur'an mümini kokusu alıyormuş ya. Adam her gün Müslüman kesiyor, Müslüman öldürüyor. Bomba atıyor her gün Müslümanlara. Kur'an mümini kokusu alıyormuş. Subhanallah. Daha neler duyacağız. İşte bunlara dikkat edin. Bunlar dini tahrif etmek istiyor, tahrip etmek istiyor. Üçüncü kitabım Allah'ın izniyle baştan sona reddiye olacak. İsmen yaptıkları yanlış sözler, kullandıkları cümleler, peşinden doğru olan ayet ve hadisle delilleri nakledeceğim. O kitabı da ücretsiz bir şekilde internete koyacağız inşallah. Ne kadar adamı kurtarırsak kârdır. Biz ölsek bile kalıcı olan eserlerimiz olacak. Talebeler bunları yaymaya, dağıtmaya, hayatlar kurtarmaya, imanlar kurtarmaya devam edecekler inşallah. Ne Allah'ı zikirden alıkoyar o ticaret, ne namazdan alıkoyar ve itâiz zekâti, ne de zekat vermekten alıkoyar. Ticaret yaparlar, kazanırlar ama yaptıkları ticareti ceplerine koyarlar, kalplerine değil. Kazandıkları parayı ceplerine koyarlar. Parayı kalbine koyanın işareti nedir? O adam zekat vermez. Parayı kalbine koyanın işareti nedir? Sadaka vermez. Cebinden bir kuruş kimseye vermez. Fakir fukarayı düşünmez. Sadece kendisini düşünür. Parayı kalbine koymasının işareti nedir? Namaza gidemez. Fırsatım yok hocam der. Namaz kılacağım, isteğim var ama fırsatım yok. İşler çok derinleşti. Müşteri potansiyelim çok arttı, gidemiyorum. Vaktim yok. Para kalbine girmiş. Artık para onun için ikinci bir ilah, ikinci bir tapınılacak nesne haline geldiği için Allah huzuruna gelmeyi nasip etmiyor. Nasip etmiyor ama Allah bu ayet-i kerimede bazı adamları, bazı insanları, bazı kulları methediyor. Ne ticaret, ne alışveriş, ne dünya telaşı, ne koşturma. Hiçbir şey onları zikirden, namazdan, zekattan alıkoymaz.